Merhabalar. Şimdi sözel zeka gelişimiyle ilgili ilk çalışma yapacağız. Eylül, buraya gelip oturabilir misin tatlım? Ekranımı ve yazdığım kağıdımı görmeyecek şekilde karşımda durursan mutlu olurum.
Tamam.
Tamam, seninle birlikte çalışmaya başlıyoruz. Eşeğin yavrusuna ne denir?
Eşeğin yavrusu da çok da böyle bir ama aklıma gelmiyor şu an.
Önemli değil. Diğer soruya geçiyorum. Köpeğin yavrusuna ne denir?
Köpeğin yavrusuna yavru köpek denir.
Tamam. Sadece yavru köpek yazıyorum. Kedinin yavrusuna ne denir?
Yavru kedi.
Yavru kedi. Peki tavuk yavrusuna ne denir?
Civciv.
Evet. Tamam. Peki. Harika. Tavuğun erkeğine ne denir? Baba tavuğa.
Tavuğun erkeğine horoz.
Harika. En az iki tane bana çiftlik hayvanın adını söyleyebilir misin?
Çiftlik mi? İki tane.
Hı hı.
İnek ve horoz.
Harika. Şimdi koyun yavrusuna ne denir?
Koyun yavrusuna yavru koyun.
Yavru koyun. Tamam. Evet. Keçi yavrusuna ne denir?
Keçi yavrusuna.
Hı hı.
E, yavru
Yani oğlak da denebilir belki. <laughs> Tamam. Önemli değil. Bunları zaten oyun haline getireceğiz seninle. Denizde yaşayan bana canlılardan bazılarının isimlerini söyleyebilir misin?
Köpek balığı, balık ve palyaço balığı.
Hı hı, harikasın. Karada yaşayan bana canlılara örnek verir misin?
Ayı, ayı, inek,
Hı hı. Başka?
e, başka keçi,
Hı hı. Harika. Başka var mı aklında?
bir tane daha var, at.
Hı hı. Daha var mı karada yaşayan?
Daha aklıma gelmedi.
Tamam. Önemli. Harika. Hepsi zamanla gelir. Yabani hayvanlar var mı aklında?
Yabani hayvanlar yok.
Galatasaray hangi takımlı?
Aslan, kaplan,
O yabani hayvan mı? Evet. Başka?
başka Ayı yabani hayvan.
Tabii ki evet. Evet, şimdi geçiyoruz. Bana evcil hayvanlardan biraz bahsedebilir misin?
Kedi, köpek, kuş. Ondan sonra başka ne var?
Hı hı. Hı hı. Evet, ot yiyen hayvanlardan bahsedebilir misin?
Ot,
Hı hı.
keçi,
Hı hı.
başka yok aklımda.
Başka yok mu? Tamam. Et yiyen hayvan sayabilir misin?
Et, suda da olur mu?
Evet, olabilir. Suda fark etmez.
Köpek balığı. <laughs>
Evet, köpek balığı.
Ayı,
Başka?
aslan, kaplan.
Başka? Kaplan. Evet. Bana hayvansal ürün tüketen, yani süt, peynir, et tüketen hayvan söyleyebilir misin?
Ee, onlar şu an aklımda yok.
Tamam. Tavşanın en sevdiği yiyecek nedir?
Havuç,
Harika. Peki farenin en sevdiği?
peynir,
Kesinlikle harika. Peki köpek en çok sevdiği yiyecek nedir?
ödül mamaları.
Tamam. Ödül mamasının içinde ne olabilir?
Kemik,
Hı hı.
kurabiye şeklinde kemik var bir tane de. Ama
Ama içeriğini yani nelerden yapılır? Malzemesi ne olabilir?
ee,
Yemek olabilir. Evet. Başka?
başka
Harika. Başka bir soruya geçiyoruz. Bunların hepsine bakacağız zaten. Tekrar üzerinden geçeceğiz.
tamam.
Peki etini tükettiğimiz hayvanlar neler olabilir?
İnek,
Başka?
ondan sonra keçi,
Hı hı.
başka yok aklımda şu an.
Tamam. Peki sütünden yararlandığımız hayvanlar neler olabilir?
İnek,
İnek. Başka?
inekten sonra.
Ve yeni bir konuya geçiyoruz. Canlı ve cansız ben sana isimler söyleyeceğim. Sen bana canlı mı cansız mı söyleyeceksin. Kitap,
Cansız, canlı, canlı,
kedi, çiçek, İnsan,
Canlı.
papatya.
Canlı.
Harika. Şimdi ben sana besin ismi söyleyeceğim. Sen de onun hayvansal mı yoksa bitkisel kökenli mi olduğunu bana söyleyeceksin. Yani
Bitkisel ve hayvansal diyeceğim.
evet. Tereyağı,
Bitkisel, hayvansal.
tereyağı. Evet. Ki bitkisel yağ,
Bitkisel.
zeytinyağı.
Bitkisel.
Tamam. Süt.
Hayvansal.
Tamam. Et.
Et. Hayvansal.
Kesinlikle harikasın ya. Peki ekmeğin içinden neler bulunur biliyor musun?
Un.
Hı hı.
E, undan yaptığımız hamur.
Hamur. Peki una başka neler katarız?
E, yumurta hamuru oluşturmak için. Bir tane de biraz da süt.
Evet o. Evet.
Başka aklımda yok.
Tamam. Peki unu neyden yaparız onu biliyor musun?
Buğday.
Harikasın ya. Turşu neden yapılır?
Turşu bitkiden.
Bitkisel ürünlerden. Harika. Şimdi devam ediyoruz. Ah, bugünlük sorularımız bu kadarmış. Yarın gün içerisinde bunu piştiye mi çevirelim, tombalaya mı çevirelim, yoksa kendin okuya okuya mı çalışmak istersin?
<laughs> Kendim okuyor okuyor.
Tamam. O zaman bu kağıdın çıktısını veriyorum. Kendin okuya okuya bunun cevap anahtarlarını çalışıyorsun ve seninle tekrar bu soruların üzerinden geçiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Haydi öptüm seni bebeğim.